Merhabalar arkadaşlar, yepyeni bir Bedwars videosuyla karşınızdayız ekiple beraber. Hoş geldiniz gençler.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar bugün <laughs> God Bridge yapanlar full bize rushlıyor. İnşallah ee, bir oyun, güzel bir oyun olur. Dur bakalım şimdi kim God Bridge. Aa, mavi yavaş yol yapıyor lan.
İnşallah.
Ah lan.
<laughs>
Sarı tarafa mı? Maviye gittik ya şimdi.
İşte oyunu oyna.
Maviye gittik.
Oyunu harbi oyun. Bak bu arada dış görünüşe göre yargılamayalım. Bizde bir tane eleman var Optik, hızlı yol yapamıyor ama ne biçim oynuyor göreceğim.
Abi abi.
Biz yıldız alıştık.
<chuckles> O egoya bak.
<laughs>
Mütevazilik sıfır. <chuckles>
Sıfır mıstık. Optik!
Allah.
Allah! Recep İvedik var ya Optik. Allah!
<laughs> Allah.
O da...
Ne?
Neredesin Optik?
Ha,
Kırıyorum. Uy!
Kırdım. Kır Aa.
Ben
aha helal be.
Heh, kırdım.
oyaladım, o bitirdi. Video başlığı. <laughs> Böyle video başlığı var da. Mıstık inviz oluyor. Ben oyalıyorum.
Oo.
Köprü başları adamlara hebele hübele yapıyor. Mıstık da kırıyor. Darada zırh olun gençler. Aa, ben olmamış.
Optiğin ilk geldiğinde de var ya Ali abi sen yayında diyorsun.
Dur. Bunu bir alayım.
Optik şunları oyala.
He, o- onu onu hiç unutmuyorum ya.
Hele hele. <chuckles> Hiç unutulmaz.
Optik şunları bir oyaladım. Optik dönüyor bakıyor bana. Optik cidden orada nasıl oyalayayım diye düşündün mü?
Evet.
Vallahi abi. Ama sesim biraz geç geliyordu. O yüzden geç döndüm orada.
He.
Yayından dolayı. Dedim ne yapayım abi.
Optik, optik şunları oyaladım. Optik bana döndü böyle bakıyor.
Kırmızı var burada.
Süper. Dayıya benziyordu la.
Kırmızı gelecek gibi oradan ya.
Ha ya.
Yatağa atlasana kırmızı. Yatağı açtım. Atla at. Armut ya.
Ortaya mı gitsek ya buradan?
<chuckles>
Ben şöyle ortaya
Olur abi, ben de burada bir deneyeyim.
Kerim abi ya sarıya gidelim.
Aa gerçi elmas da alabilirim.
biraz blok alayım. Bloğum bitti.
Buradan elmas almamıştım.
Optik aynı elmas al. Gençler base'de
İşte yaptır yapıştır yapıştır.
Alıyorum de.
boşladık gibi bak. Dok Doktor var ya, ne zaman base'den çıksa biz kırılıyoruz ha.
Bak kırmızı kırmızı. Tamam tamam ben base'deyim.
Bizim bel kemiğimiz doktor ha.
Base'deyim base'de base'de.
Base'in bel kemiği.
Ben de base'deyim.
Koruma açıyorum bir tane.
Fırın geliştiriyorum Kerim abi.
Mıstık bayağı şey yapıyor.
Zaten ne zaman kırılsak şöyle bir dönüyorum.
Tamam mıstık.
Doktor bizde atağa gelmiş, kırılmış oluyoruz o zaman. Doktor olmayınca info veren de yok. Ekip full.
Alarm gibi çalışıyor bak.
Ekip full şey doktor. Gençlerin kanı kaynıyor.
Rush.
Gençleri durduramıyoruz.
Ne oldu? Adam mı geldi?
Gençler ortaya bir gelme imkanı var mı? Blok bitti de.
Aa düştüm.
Geldik geldik abi geldik geldik. Gel abi gel gel. Deminki geldi gel.
Tamam. altı tane emerald var. <laughs>
Oo.
Gel gel abi buraya gel gel gel.
Opsiyon olmamız yok mu?
Allah
Vallahi neden olmaz.
Düştüm dersem üzülürdünüz değil mi?
olursak rahat olur abi. Şu kırmızı biraz.
Üzülürdük abi. <laughs>
Yok, düşmedim.
Allah o kadar ev.
Yok hocam, o kadar değil.
O kadar olmadı.
Gençler iki tane daha alırsak opsiyon olabiliriz.
Ha, gerçi takım kalmamış ki.
Aa.
Hayda aradan gitti.
Ali abi yay mı yoksa?
Aa, mıstık.
Valla ben de bilemedim ki.
Ee, kırmızı, mıstık kırmızı. Biri şeyde mavide kırmızılarda.
Evet.
Aa bir tanesi evet.
Tamam. Biri benle.
Evet evet gördüm şimdi.
Biri mavilerde görüyorum.
Onu bir kıtlatmak lazım.
Tamam diğer üçü de base'inde. Diğer üçü de base'inde. O mavideki gelişecek orada.
Optik gidiyor musun?
Tek başına gelişecek biri.
Aynen abi, ben ona doğru yol alıyorum.
Yuvalıyor mu?
Aa mıstık geçti. Mıstık o. Mıstık, tamam
Yol alıyorum.
Heh.
mıstık geçti. Mıstık base'lerine doğru geçti.
Tamam. Ee?
Ben öleceğim ama. Yaşayabilmem zor.
Beni öldürdü. İki canı var.
Vay.
Arkada da sıfır canı var adam.
Ulan senin ağzın ne söylüyor optik?
Vallahi abi. Ama o hep oradan oynuyor.
Nerede?
Aynen orada takılıyor ya.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Optik sen onu halledersin.
La gel, beni niye geçmeye çalışıyorsun?
<laughs>
Armutink ya. Kapışsana oğlum benimle.
E, ne yapıyor?
Oo bu ne?
Benim
Allah Allah. Aa.
Obsidian almayın lütfen diyor. Bizim sandıkta o sıra sekiz obsidian.
Aldık bile.
<laughs>
<chuckles>
<laughs> Sandım.
Aldık mı?
Koruyor, koruyor mu optik bile?
<laughs> Aldık aldık.
Korusu aldık aldık.
Koruyorum abi
Korusan
Heriflere mi atsak
ya.
optik.
lan obsidiyeni? Yazık.
<chuckles>
Aha. Sorry.
O sırada opsu. Lan dur kapatamadım düzgün. Dur şurayı.
Sorun yok, sorun yok.
Bir tane
Abi T N T'si var
<laughs>
kapatalım
onun.
Doktor bu sen mi?
yeter. Öldü mü?
<laughs> Düştüm buraya doktor. Gençler bizi bir açın.
Hemen hemen aç aç.
Abi çabuk.
Açın şurayı.
Düştüm ben. <laughs> Düştüm.
Ee kıramayız.
<laughs> Kaplayamadık da.
Niye kıramayız?
Abi adamlar geliyor.
Birbirimize vur.
Ne
Kaplayamadık da.
Abi adamlar geliyor.
Vuramıyoruz eskisi.
Doktor kusura bakma.
Nasıl?
Şöyle çıkacağım artık.
Ha yok yok. Kapat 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 abi.
<laughs> Ya, doktor son şeyi koyacakken
<laughs> Ali abi ya.
<chuckles>
bir opsiyi ben tam <laughs> be, o doktorun orada olduğunu bilmiyordum.
Dur bir tane de bir tane kaldı. Bir yer kaldı. Bir yer açık. Bir yer açık.
Tam bedin üstüne <laughs> giderken tesadüfen doktor da oradaki bloğu bir kırdı, içeri düştüm.
Tamam. Niye kıramıyorsun? <laughs> Çıkıp çıkıp kapadı.
<laughs> Doktor son bloğu koyamadı. İkimiz sıkıştık. Bir yerde kıramıyoruz.
Ha.
Allah.
<laughs> Zıplıyorlar.
Harbi. <laughs>
Fireball vardı ya. Onu son çare olarak düşünüyordum da Fireball jump. Aha.
Vallahi iyi oldu.
Yellow gitti.
Şimdi aynı kaderi kırmızı yaşayacak.
Nerede la bu? Nereye gitti bu? Ha kaçıyor.
Gitti abi. Aa bak. Pelerin de var. Aa bedava.
Ama bedava. Biz de bedavacıyız optik öyle değil mi?
<laughs> Sanki paralı ya. <laughs>
Mustafa, Mustafa.
Öldürmüyorum bunu Ali abi.
Abi, kırmızılı bu taraftan yol yapıyor bizim sol taraftan.
Tamam ben oyalıyorum bunları. Çektim mıstık bir tanesini. Arkadaşlar Matador taktiği izliyorsun.
Ben de bir tane
Hop hop hop. Matadore. Hop. Hop hop hop. Matadore. <laughs> Matadore gösterdiler bana.
Matadore. Matadore.
<laughs>
<chuckles> Ne diyorum? <chuckles>
Ay, bir de öldürdü herif beni ya.
Ne, ne oluyor bu?
Burayı, şunu bile niye koydunuz buraya? Ha beş tane şey varmış.
Biraz daha
Hayır ya, düştüm.
Ah be optik.
koruma iki yapacağım abi.
Oy.
Koruma ikiye doğru. Koruma iki yapacağım abi şimdi. beş tane de buradan aldım.
Tamam doktor süpersin. Mustafa ne örüyorsun la?
Zümrüt aldım dönüyorum. Devamlı ölüp ölmeyek.
Koruma ikiyiz.
<clears throat>
İyi sarıya ha gelmiş bir tanesi.
Gelsin ya gel. Ne yapacak?
Uy! Bu nasıl vurdu la? Allah'tan ölmemişimdir.
Orada yol var mı?
Hop! Çok iyi. İşte bu, buna taktik diyorlar gençler.
Sonradan gelmiş.
İşte buna taktik diyorlar. Bir tanesi de yakın. üç, iki, bir, sıfır. Uy!
Yandım ya.
Açılmadı ya. İki tane T N T açılmadı bedleri. Böyle bir şey yok. Köşeye bırakacaktım da acele edeyim dedim. Ay. Neyse gideyim de kırayım bari. <laughs> Ekibin bütün imkanlarını kullanarak.
Abi base'e yeterli malzeme var abi. Malzeme var abi.
Evet doktor bunları aldım.
Malzeme var.
Doktor hissediyor ha benim ne zaman böyle invis falan alacağımı. Her böyle alırken doktor söylüyor.
Her türlü hazır ediyoruz abi.
Aha kırıldık bitti
Aa
Aha biri
öldük.
bizim bize biri gelmiş.
Abi
disconnect oldu.
Yo, yo, aldı.
E, opsi olduğumuzu biliyor.
Sizde yok. Hazır.
Aa, T N T attı da. T N T attı da boşa boş ya.
Kırabileceğim. Be bakıyor şu anda. <laughs> Yatağa bak.
Biri kırıyor bizden.
Oğlum öleceğim.
Ah, kıramadım.
Yok yok.
Ah be abi be.
Yatağa bak.
Olsun olsun. Aa gülüyor bir de.
Mıstık şuna bir şey yap benim.
Öldü değil mi abi?
Mıstık invizlerim gitti ya.
Abi bu ne burada? <chuckles>
Bu niye burada? <laughs>
Mıstık öldürmeye çalışıyordum işte.
Abi base'e çıktım.
Gitti, her şeyimiz gitti. Züğürt kaldık.
Bir şey olmaz, alırız alırız.
Ye yenisini toplarız abi. Alırız abi. <laughs> Yalnız yatak açıldıktan sonra bir iki saniye baktı yatağa öyle boş boş.
Doktor o beş dakikadır bizim base'de. Ben onu öldüremiyorum beş dakikadır.
He.
Evet.
beş dakikadır.
Ve ben
beş dakikadır takılıyor bizim
Ondan
ortadan baktım bir
base'de.
dolayı girdim.
izliyor böyle.
Yük Yüksekliği ele geçirdi, terbiyesi sonuna kadar kullandı.
İzledi orada. <laughs>
Neyse neyse hallederiz.
Sol opsi olamazlar herhalde.
Bugün benim şansım
Opsi değiller değil mi?
Yok yok.
yok ama ya.
Değillerse rahat rahat.
Mıstık T N T'in var mı?
Var Ali abi, atayım mı?
Hadi gidelim. Yok gidelim. Şunu, sen şunu al.
İnşallah ölürüm.
Be.
Gel gel Ali abi. Neydi o?
Ama sen bunu almazsan kıramazsın.
Ne ki o? Invis mi?
Ya.
Yok ya Ali abi sen gi sen al Ali abi.
Mıstık bu sefer sen izleyeceğiz hadi ya hadi. Atak hadi.
Sen kır kır Ali abi. Hayır, hayır, hayır.
Kır kır yok ki bende.
Al al kır. Ben Hayır, hayır. Sen kıracaksın. Ben T N T atacağım. Ben T N T olarak giriyorum.
O nasıl olacak Mıstık?
Bak şimdi şöyle Ali abi.
Operasyonun başarısızlığını izliyorsunuz. <laughs>
Ben kılıç olarak gidiyorum. <laughs>
Ay, açılmış olmalı. Heh, bak
Evet.
Oba helal be.
Açılmış olmalı.
mis gibi.
<laughs> Mıstık nasıl bir sesti?
<chuckles>
Base'ini bırakıp gidersen öyle ölürsün.
Üzüldüm açılmadı. Plan iptal diye.
Ha nasıl oluyormuş lan? O gençler bunlar korumayı balaya geliştirmiş. yedi can üç, üç vuruşa mı ne öldü?
Geldi.
Tamam, hallolur hallolur.
İşte bu, işte bu.
Oba G G.
İyi ki T N T'yi ben aldım.
Ben yıkalı ve
<chuckles>
Mıstık daha orada, orada takıldı Mıstık kaldı. Yo.
Eee, ben orada
Yo, invizi sen alsan sen de yine kırardın.
Kerim abi senin çubuktan ben de aldım.
Bu ne la, burada görünmez bloklar var, baksanıza
<laughs>
Oo.
havadayım.
Abi adamları temizleyemezdim ama öyle bir farkımız var işte. <chuckles> G G çok güzel.
Hadi canım oradan.
Eline sağlık Ali abi.
Abisini övmek için var ya, canı yerim mıstığım. Gençler o zaman ikinci parta görüşürüz.
Överim abim övülmeyi hak ediyor. Görüşürüz.
Görüyorsunuz kardeşim. Devam ediyoruz arkadaşlar. İkinci partta birlikte güzel bir win aldık. Her ne kadar ben bayağı kötü oynasam da ilk partta en azından kazanmayı bildik.
İlk.
Bizim adam düştü ya.
Bizim adam net hile bu arada.
Net hile abi.
<laughs> Baksana.
Yol yaparken düştü aşağı.
Ha.
<chuckles>
Allah.
Çünkü bu God Bridge yapıyordu Mıstık, yoksa niye düşsün?
Bir olan var mı buraya?
Bilo geliyorum doktor. Yalnız bu harita ne lan böyle?
Tamam ben ben ortaya devam ediyorum o zaman.
Geçen oynadık ya.
Çok iyi ya.
Ya bu güzel ya uzak.
<chuckles> Mavinin yol yapımına bak. Sanat eseri gibi duruyor.
Ne harbi mıstık. Doktor Opsi şey getiriyorum elmas ben.
Bu harita
Tamamdır.
üç.
değişikmiş.
Opsi olursak bu haritada yine kazanırız bak. Biz demin opsi miydik? Ha doğru. Opsi olmasak kırılıyorduk bu arada daha demin.
Evet. Opsilik opsi.
Evet.
Evet.
Doktor izliyorsun yan tarafı. Sarı beyze bak sola.
Hadi. Oy hadi.
Lan adam yavaş yol yaparken birden ben Fireball'ı hızlı yapmaya başladı.
Allah be. Bunun hakkı.
Bunun hakkı ölümdü ya.
Bunun hakkı şey diye öldürmekti.
Harbiden ayıp olmadı ama. Söyleyelim herife de atlasın aşağı. Gençler.
Üç tane getiriyorum.
Oy çok iyi. Ben trap'imizi başta bir trap'le gidek de. Ne olur ne olmaz.
Tamamdır.
Şöyle güzel. Mıstık sen karşıya mı operasyon yaptın abim yine?
Ay, sarıya yapacaktım da armut gibi düştü. <chuckles> Öyle bir denedim.
Oğlum çok büyük harita bu ne ya?
<unintelligible> Evet abi git.
Evet harita bayağı büyük ya.
Oo doktor güzel taktik.
Evet, güzel oyun döner ya burada.
Hani oradaki elmasa oradan gidelim de bize kolay gelemesinler diyorsun ha.
Evet. Evet evet.
Yapıyorum o zaman o yolu.
Zaten iki yol var. Bir merkeze bir şey var.
Hii, düştüm. Abi ben bugün niye bu kadar düştüm?
Ne oldu?
Ben de
Bir şey olmaz,
Olsun olsun.
bugün bir konsantrasyon eksikliği var ya.
bir şey olmaz abi.
Bir gariplik var bende, anlamadım niye.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz abi.
Çok basit düşüşler falan yaşıyorum.
Moral bozmaya gerek yok.
Bence Ali abi elin tam ısınmadı bence. Birkaç daha oynarsın.
Mıstık daha nereye ısınacak ya?
<chuckles>
on iki saattir Bedwars oynuyoruz diyormuş. <laughs>
<chuckles> Yok be abi.
Sabahtan beri buradayım.
Yok bağlım. Bu ne lan?
Aa, yeşilli şeyi denemiş. Mavi denemiş.
Mıstığa bak atak yapıyor.
Beş tane oldu base'de.
Şimdi ben denemeyeyim.
Herifle aynı taktiği denedik. Öldürdüm maviyi. Oh, uy. Bir an öleceğim sandım da.
Sarı iki tarafın elmasına da gidiyor. Sarının elmasına bir şey yapmamız lazım.
Tamam doktor. Ortada ama mavi bize gelmeye çalışacak.
Odamamız lazım.
Tamam abi ben varım.
Mavi nerede?
Yani yol, bizim yolda gelmeye çalışan ben hissettim yani.
Aa atladı abi.
Tamam tamam.
Helal lan. Mavi harbi cesaretle oynuyor ya. Hiç kimseden korkusu çekingesi yok yani. Çekincesi.
Yol yapımından belli Ali abi adamlar
Harbiden mıstık la. Hiç korku, korkuları yok heriflerin.
Adamlar yapıyor yolları.
Gerçi dümdüz yaparlardı korkusu olmasaydı. Opti çıkmış mı?
Yeşil iyi bir tık. Fazla herkese bulaş
Ee, şimdi çıktı bir taneye Opsis.
Çok iyi. Ortayı bu arada full ele geçirdik. Farkında mısın? Oo.
Evet evet full biz aldık.
Yeşil yellow'u kırdı.
İyi oldu. Sarıda kırıldık çok iyi oldu.
Mavi de geliyor ortaya.
İyi güzel oldu. Buradan elmasla cesaretle oynayacağım ben artık.
Mavinin biraz başının belası gibi oldum da. Ya adam bize target atıyor ya diye seler hakları.
<unintelligible>
Ya blok bitiyor burada. Bayağı blok almak lazım ya yolda.
Bende de blok yok ya.
Blok dayanmıyor. Dayanmıyor.
E ben şimdi bunu, bunu öldüreceğim.
<laughs> Şey daha
Ne işe yaradı?
Evet evet.
Gidemeyeceğim ki, bloğum yok. Atlayayım bari.
Bu da iyi challenge olur ama.
Harbiden ha.
Blok yetiştirmiyor. Dur atacağım sanda. Biraz blok aldıktan sonra.
Oğlum ben ne, nasıl gideceğim bunlara ya? Ben atlayayım mı gençler ya?
Ama blok attım.
Canım az zaten ya.
Yaptım biraz.
Gelseler de kapışsam bari.
Atla abi ya ne olacak?
Atla abi aşağıya. Şey.
Bir gelsinler bir kapışayım.
Malzeme bol.
Öyle öleyim bari hani. Düz ölmek şey gibi, Vikingler gibi kılıcıyla ölüyorlar ya. Yanımda kılıcımla öleyim.
Valhalla'ya ulaşmak için.
<laughs> Vallahi ulaşmak için.
Valla.
Ha vallahi ulaş.
<laughs>
<laughs>
Bize de gel bakayım.
Ben o obsidian, obsidyen yapıyorum.
Gel bakayım.
Obsidiye.
Obsidiyen.
Oğlum ben bunu da öldürdüm ya. Şuradan blok toplayayım bari.
Ben öyle.
Kendime challenge uydurdum gençler. Ölene kadar burada takılma challenge. <laughs> Birazdan kırılırsak ama hiç hoş olacak şeyler olmaz. Mıstım.
Yo yo obsidyen
Aa buraya niye blok konmuyor?
Yettim Ali abi geldim.
kırılmayız.
Mıstık yettin de
Blok niye konmuyor buraya ya?
Şuradan
maşallah çok güzel blok. Mıstık fireball. Mıstık hiç blok atayım de demiyor. Bloğum yok diyor.
Bende de arsa.
Kaç tane?
Hepsini atayım bence. Ben gideyim.
Mıstık al sana sekiz on tane vereyim. Ama ben şimdi ölürüm bak. Bloğum yokken bu kadar dayanabiliyordum. Mıstık al yarı yarıya.
Tamam, tamam Ali abi gel.
Yarı yarıya al.
Kimse yok Ali abi.
Gidek mi bunlar? Şuradan yukarı çıkalım ha. Aynen devam et.
He.
Valla ortada adam yok ya. Full biz varız.
Topla topla.
Adam gibi adam yok.
Olduk mu bu arada, ona göre ben
Nerede adam demiş.
Olduk olduk.
elmaslara çıkıyorum rahat rahat.
Obsidyen olduk.
Tamam.
A, yeşil de gitmiş.
Aynen.
Elmaslara çıkıyorum ben.
Mıstık bende kazma var da girme hemen istersen. Yeşil. Biz de oyalamaya çalışalım bir yandan.
Kırsınlar abi.
Tamamdır. Bir tur daha aldım.
Mıstık hepsini öldürdüm mavilerin.
Abi yeşil de öldü galiba içer
Abi sarılı sarılıyı iki olsa biliyor musun?
Ben kıracağım kıracağım. Kırdım.
Helal helal.
Helal be.
Üç tane e, zümrüt
Oyun dedektörü bey.
Sarılılar bak ikisi de şeyde.
var.
Uf! Ali abi ne yaptın?
Optik şu sarıları soldan da alsana.
Yeşil ne oldu Ali abi
Mıstık bitti mi la?
Geliyorum.
orada? Bitti, bitti.
Mıstık öldü ya.
İkisi solda bak.
Ölmemiş.
Ne bileyim öldü gibiydi ya. Ya korsan cenaze.
Havasız kaldı herhâlde, bize gidiyor.
Gençler biz base'de yokuz.
E, biz varız abi.
Tam tam beyziz beyziz sıkıntı yok.
Okey.
Yeşilli geliyor bir tane de.
Ortadan geliyorlar.
Tam tam.
E, obsidyeniz.
Yeşilli geliyor bir tane.
Ben buradan fireball gidene kadar.
Hayır. Ha obsidiyeniz doğru ya.
Kerim abi.
Mıstık fireball böyle üç saatte gidiyor la.
Tam tam beyzeyim beyzeyim beyzeyim. Opsideyiz.
<laughs>
E, bir tane daha geliyor. Üç ta iki tane daha
He.
Doğacağım hemen.
geliyor. İki tane daha geliyor.
Ne?
Dur doğacağım hemen doğacağım.
Ali abi çabuk, çabuk, çabuk. Yeşile gidelim.
Mıstık peşim, peşimde misin?
Doğdum. Gördü obsidiyeni.
Opsi'yi gördüler. Opsi'yi gördüler.
Gördü obsidiyeni geri kaçıyor tamam.
Gördü gördü.
Really? Red is abi, really? Come on.
Tamam geri kaçtı.
Abi yeşil iyi ya.
O sarılar hala hayatta değil mi?
Güzel işte, dişli rakibi en sona bırak.
İşte, işte böyle bir şey demeni bekliyordum Optik senden. Diğer türlü kıramazdım bunları. Bana böyle şeyler söyle.
Hadi abi. Base'de malzeme var bu arada zümrüt. Helal be.
Helal.
Helal be!
İyi. <laughs> Çok iyi gençler.
Allah'tan obsidian yapmışız.
Allah'tan iyi oynuyorlar demişim demiş Optik.
Obsidian kurtarıyor.
<laughs>
<chuckles> Elim titriyor şu an. <chuckles>
<laughs>
Ops'ten hayat kurtarır.
Kamu spot.
Hadi bitirelim şu işi.
Ah be! Canım çok az.
<laughs> Fıstığım Bedwars'taki tepkiler efsane değil mi ya?
Base'in de yeşil. <chuckles>
Yeşil base'inde mi hepsi mıstık?
Bir tane kaldı.
Bir tane mi kaldı? Aa, yellow, yellow var bir de iki tane.
Diğerleri lobide Ali abi.
Yellow
<clears throat>
yedi tane fire
ikisi onlar bayağı bir şey geliştirmiş de.
Yellow bir de. Hey.
Öldü öldü. Lobide.
Ve sarı da lobide.
Lan yellow'un ikisi de aynı anda nasıl öldü?
<chuckles>
Oo. <laughs>
Hallettik abi.
Oynuyoruz onu ya.
Oy helal be Optik be.
Hallettik. <laughs>
Yapıyoruz bu sporu diyor. Yeşil zaten buradaydı, kaybolmuş olabilir. İyimiz olmuş yo. Ne yapıyorsun lan?
Ne yaptı Ali abi o sana?
Ne bileyim mıstık fireball attı, öldüm. Ya adamlar koruması şarpısı falan var ya.
<chuckles> Fireball mu attı?
<laughs>
Ha.
Benden öyle bir gözüktü ki Ali abi ve tuttu yukarı fırlattı. <chuckles>
Fireball attı mıstık. Bir etki alanına girdim değil mi? Tuttu fırlattı kalbimi.
Hı hı. Ben gözükmedim ki.
Aa şey almış. Knockback stick. Ama ölüyor. Ölmedi.
Gel abi gel gel kes kes abi.
yedi, yedi canı var.
Gelim gelim.
Mıstık abi.
Gel kes abi.
<laughs>
Isık ne yaptı Isık? Isık bak bir de ben vereyim.
Ali abi evin tepesindeydi en son.
Gördüm.
Oo, Kerim abi ders veriyor.
Oba oha knockback stick attı.
<laughs>
Optik.
Ben denedim de yerini yapamadım.
İyi oynuyor desene bunu hakkında.
Abi bu da iyi oynuyor. <laughs> Knockback stick falan kullanıyor.
Harbi iyi oynuyormuş bu arada.
Abi yeter artık.
Ayda.
Yapmıyorum fireball. <chuckles>
Aşağı indi.
Allah <laughs> bizi var ya şu an.
Şu an adamlar diyor ki biz bunlara mı öldük ya?
Adam kill, kill kasıyorsun.
Neyse videoda izlersiniz ya. Daha da taktik yapmayacağım.
Son adam Ali abi
Bir şey içiyor.
İçiyor, bir şey içiyor, bir şey içiyor. İnviz içmiş.
Neyse bizimkiler bezi gidiyor ortaya.
Aa geçti de abi.
Gelsin gelsin.
Siz şimdi bunu gerçekten iyi oyun olarak mı düşünüyorsunuz?
Evet, evet. Gelsin ortadayız.
Video izledikten sonra fikrinizin tamamen değişeceğine eminim.
Yok abi iyi oynamıyor ki. Tamamıyla sinir yani şeylik oynuyor. Stick almış. <chuckles> Çubuk almış çubukla
Çubuk almış.
Çubuk <chuckles>
Ben yorum yapmayacağım.
Sana ineyim.
Bu var ya oyunu bile kazanabilir. Öyle bir şeyler. Öyle bir şans mı diyeyim artık, bir şey var bu herifte.
Şu an.
Ulan var ya şey diyecektim demin, yemin ederim. Ulan helal olsun iyi dayanıyor diyecektim. Bir yerde ee, <laughs> blok koydum. Benimle alakası olmayan bir yerden bana knockback stick'le vurabildi. Bir de aşağıda dururken hit aldım. O yüzden bir şey diyemiyorum şu anda.
Elma yedi. Elma yedi de. Dur bakayım yetişmeye çalışıyorum da bu nasıl vuruyor böyle ya?
Tamam tamam. Öldü öldü.
Abi çubuk o kadar sinir bozucu ki.
Ya bu kadar
Adam bayağı kill kasıyor.
Şey ya.
Ama güzel.
işe yarıyor mu?
E, aim, aimbot var herifte.
Güzel yapıyor.
Net aimbot var. Ortadayım.
Ee, geliyor abi şu an tam olarak ortaya. Sağa doğru kaçtı.
Tam önüne geçmeye çalışıyorum. Fireball jump yapacak.
Aa ne yaptı bu ya?
Blok koydu.
üç canı var.
Öldü.
Tamam.
Ya yani.
Hah, G G be.
Hep öyle kaçtı.
Helal be.
Hiç.
Oh, yaş. Oyaladı da ne oldu? Oyaladın da ne oldu? Eline ne geçti yani?
Geçmiş.
Losers diyor bir de. <laughs>
<chuckles>
<laughs> Ne yapak, oynamayak mı oyunu?
Ben de ben de hacker diyeyim.
Ha.
Noob diyor bir de. Ha mıstık demiş. Gençler bir şey izletiyorum.
<chuckles>
Hazır mısınız?
İzleyelim abi.
Çok çok enteresan bir şey çünkü. Anlamaya yani ben videoda anlayamadım. Bak burada bekliyorum, izle. Yukarı çıkmaya çalışacağım gençler. Herifin geldiğini anlayıp şu üstüme blok koyup bak şuraya atladım ben. Bak şu an vurabileceği hiçbir alanda değilim. Hit'i vurduğu yeri gördünüz mü?
A!
Hayda.
Evet evet.
Benim bu da bu Hypixel'in sıfır lagıyla. Benim gözümde bir görseniz ben şurada beklerken vurdu şurada. Tamam hadi bunu geç.
Dokunamaz.
Bunu geç. Gençler bir şey fark edildi mi?
Öyle bak. Bak işte. <chuckles>
Şu, şu olaya baksana.
Nereye bakıyorsun abi? Nereye bakıyorsun ya?
Nereye bakıyorsun?
İz görmesi şansı var mı?
<laughs>
Yok.
Sıfır.
Peki ben buna çekim alanına girdiğim anda eline kılıç gelmesi çok enteresan değil mi?
Gelemez.
Bu
Çok acayip.
Bak.
direkt şey ya.
Bak direkt çat. Görüyorsun? İnvizim ben bu ara.
Evet, direkt kılıç geliyor.
Ben şey değilim ki yani jump'la geliyorum bir de.
Bu ne abi?
Yo yo, va varmış harbi. O kılıç nasıl geldi eline ya?
Var var bunda ya.
Geliyor bak bir de mıstık.
Bu kesin bir şey kullanıyor.
İzle, ben vururken o da hamle yapıyor aynı anda. Hani ben vurduktan sonra biri bana vurdu da karşı hamle yapayım değil bak. Gördünüz mü?
Ve sana bakıyor zaten Ali abi. Yani
Bak şurada vuruyor.
Evet
gö gözü sende
Yine
direkt kafayı.
bak.
yendik ama yani bir şey değişmedi.
Kafa yerdeyken direkt çat diye.
Oğlum bu ne böyle ya?
Aynen öyle.
Çat çat çat. Zaten şurada enteresan yani. Herif şurada bir tane vuruyor. <laughs> Uçuşa bak yani. <laughs>
<chuckles> Ali abi.
İyi sana iyi.
Neyse. Artı knockback.
Ali abide ekstra uçma şeyi var Hypixel'e özel.
Vallahi ya yıllardır şunu bir aşamadım ben ya. Zıpladığımdan mı oluyor bilmiyorum. Ya bir de arkadaşlar biz bir önceki izlediğiniz oyunun peşinden oynuyoruz bunu. Bir de böyle peş peşe geldiği zaman normal oynayan adam bile size garip gelebiliyor. O yüzden eğer e, yani yanlış düşünüyorsak da kusura bakmayın ama her şey ortada da gibi.
Aynen öyle. Verdiğimiz tepkiler de onlardan kaynaklı olarak ya coşkulu oluyor.
Bir de zaten
<chuckles> O yüzden
Evet.
toksikmiş. İyice öttürdük. Biz, biz,
Heh.
Aynen öyle.
biz desek ki G G, easy bilmem ne desek de bize karşı noob falan dese anlayacağım. Diyeceğim ki lan o kadar dayandı herife noob denir mi? Bir şey denir mi? Biz bir şey demeden herif bize noob falan diyor. Losers diyor. O da bir garip yani. Toksikmiş, iyi öttürmüşüz.
O da bir belirti abi zaten.
Aynen öyle. Genellikle zaten hileler toksik olur. Evet dostlar, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Umarım keyif almışsınızdır. Ee, ekipteki herkesin kanalını açıklamada bulabilirsiniz. Onları da ziyaret etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.